Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Biohazard, yani Resident Evil, Biohazard da Japonca ismi oluyor. Resident Evil Revelations iki oyununu oynayacağım. Um, Resident Evil hayran olduğumu söylememe gerek yok herhalde. Hepiniz biliyorsunuzdur. Bu oyunda Revelations serisi Resident Evil dört ile beş arasında geçiyor. Orada da ayrı bir olaylar dönüyor, senaryolar dönüyor. Onu anlatıyor bize Revelations. Bugün işte Revelations'ın ilk bölümünü oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu eğer almayı düşünüyorsanız Play Store'dan alabilirsiniz. Açıklamayı da linke koyuyorum arkadaşlar. Oradan direkt gidip oyunu inceleyebilirsiniz. Ya da satın alabilirsiniz. Baştan başlayacağım arkadaşlar. Çok az bir şey oynamıştım. Oradan başlamak da istemiyorum. Ee, hem girişi görün. Gerçi girişten çok fazla ee, bir şey anlayacağınızı düşünmüyorum ama ben size biraz anlatmaya çalışacağım olayları.
バイオテロ。それはまさに今そこにある恐怖。ウイルスが 悪用され、悲惨な事件や事故が次々と起きているのです。
Bu görmüş olduğunuz videoda
この状況を救ってくれるのは誰でしょう。票のために魂を売り渡す政治家ですか？儲けのために平然と消費者を裏切る企業ですか？
bu görmüş olduğunuz videoda oyun içinde yapılmış reklam videolarından bir tanesi.
いいえ、私どもにお任せください。我々は権力に臆することなく、常に 世界を見守り、いつで も恐怖に立ち向かう用意を整えています。
Yani şirketin yapmış olduğu reklam. Capcom değil, TerraSave dediğimiz hayali şirketin yapmış olduğu video.
そして、バイオテロや薬害の被害者を救うため、日々戦っているのです。
Biz terörle savaşırız, şöyleyiz böyleyiz. Biyoterörizmle savaşıyoruz. Biyoterörizm dediği de işte
我々の名は、エヌジーオー団体テラセイブ。世界を恐怖から救うため、我々と共に立ち上がりましょう。
evet, o abinin gülüş, abinin gülüş harikaydı. Gerçekten harikaydı. Neredeyiz şu anda?
お疲 れ様。
Ha, şu anda bir yemek veriliyor. Artık bize, bizim şerefimize mi veriliyor yoksa şey TerraSave için yemek veriliyor.
クレア。モイラ。
Yemek veriliyor derken
ようこそテラセイブへ。
ee, nasıl bir yemek veriliyor? Hani böyle özel günmüş gibi sanki.
クレア・レッドフィー ルド 先輩、いじめないでね。 <laughs> やめてよ。
友達でしょ。
だからふざけてんのよ。
Sesleri özellikle Japonca'ya aldım ki arkadaşlar, Japonca seslendirmesi harikaydı.
クレア、いいかな。
Genelde harika oluyor zaten. İngilizce seslendirmeden kat kat iyi oluyor.
何、ニール。
合衆国で気になる動きがある。何か聞いてるか？
え、新種のウイルス？どうして？トライセルは壊滅したはず。違う？
Yeni bir virüs bulunmuş.
ニール？
あれがバリーの娘か。
Ha. Evet o.
ええ、ビーエスエーエーのコンサルタント バリー・バートンのね。
Barry'nin kızı.
でも彼 女には言わない方がいいわよ。
Barry'nin kızı maalesef.
父親のこと知ってるよ。あんまりうまくいってないんだろ。
すごい。まるで探偵ね。
Sakın takılmaya çalışma falan gibi bir şey söyledi herhalde orada.
他に どれく らい プライバシーを 侵害してるわけ？
俺もテ ラセ イブを守るため敵も多いからな。
Anlam anlamadım tamam mı?
とにかく調教は頼むぞ。
はあ、調教って馬じゃあるまいし。やれやれ。
Kıza bakar mısınız?
なーに、まだパパと冷戦中？
もう最悪よ。パパは私のやることなんだって反対するんだから。
Masaya koyuyor.
テラセイブに入りたいって言った時も。
Bu arada mouse ekrandan hiç gitmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir oraya bir buraya sinek gibi. Ee, <laughs> gizleyemiyoruz mouse'u. <clears throat> Onlar kim lan? Oğlum bir mouse'u gösterelim dedik. Oyuna bir sürü <clears throat> Aha aha hepsini öldürdüler. Aha kestiler, biçtiler. Oğlum balkondan atlayanlar kim? O taraftan atlayanlar kim lan? Madem o taraftan kolaylıkla girebiliyorsunuz, o taraftan girin. What the hell are you doing?
どうして？
Bizimle geliyorsun.
やめて！これは何かの間違い。
Nereye geliyorum ulan? Oha, ilacı da sıktılar. Yashiro Ampo. Yani yine mükemmel bir senaryo değil mi? Daha göreceğiz, durum bakalım. Ben de ilk defa oynuyorum. Evet. Loadingo. Loadingo, loadingo. Hadi. Loadingo. Nerede uyandım lan ben? Tecavüz mü ettiniz lan bana? Kolunda iki yazıyor. Arkasında çip var. Ne?
Ha. Burası hapishane gibi bir yer herhalde.
勝手に開いたわ。どういうこと？
Bir şey yapmadım ama açıldı. Nasıl açıldı diyor.
テラセイブの施設？
Nereye al götürdüler lan beni? Nereye getirdiler? Hakikaten hani biri yardım istiyor.
モイラ。
Moira'nın sesi miydi lan o? Koşalım.
嘘でしょ、クレア。
し、モイラ、大丈夫？
Kızım ne oldu?
怪我はない？
クレア、わけわか んないよ。
Canını yıktılar mı? Ha, klasik canını yaktılar Muhammed'i.
なんで私たちが。
静かに、なんと。
Ee, kapı açıldı.
もうやだ、こんなとこ耐えられない。
Tamam bağırma çağırma ya. Allah Allah. Oh, oradaki kapı da açıldı. Bu kapıları niye kapattılar?
私たちが何したっていうの？これどういうこと？
私にもわからないわ。
Doyun koyun kot, doy koto. E nereden gideceğiz şimdi? Aç kapıyı aç. Onlar ne oğlum?
ここめち ゃ くちゃだよ。
Ceset mi lan onlar?
何があったの？
Aklım çıktı lan. Vallahi aklım çıktı. Abo. Dur yürü yürü. Ulan Resident Evil. Yine beni korkutmayı başardın Resident Evil. No dingo lo dingo. Buradan doğru gidelim. Başka gidecek yer yok çünkü Resident Evil'da direkt olarak lineer bir şey vardır, yol vardır. Direkt olarak oradan gidersiniz. Hani bu taraflara falan gitmez mesela hani. İlla bir yerden gidecek. O gösterdiği yerden gideceğiz. Bu arada arkadaşlar şifayı ben de kapmışım. Grip olmuşum sanırım. Yani başlangıcı. Ama iyice ilerlemeden atmayı planlıyorum. Elimden gel geldiği kadar engellemeye çalışıyorum.
他にも 誰かいる。
Ee, siz de bu aralar dikkat, dikkatli olun. Çünkü salgın var ortalıkta. Ee, anneniz babanızı dinlerseniz daha iyi olur bence. Buraya, buraya, burada ne varmış? Ha. Ha. İyi, bıçağı alalım.
古いけど使えそう。
Um, Resident Evil beş ve altıdan kontroller biraz daha değişik.
こっちも使える。
Ne beşe benziyor ne altıya benziyor. Sanki Resident Evil dört gibi. Um, dört, dördün geliştirilmişi gibi kontroller.
Ee, oyunla ilgili bilgisi olan arkadaşlar yanlışsam düzeltsin beni ama.
何これ。
O ne lan? Oynuyor mu lan o? Keseyim mi lan? Keseyim mi? Ha?
奥の部屋から進めそうだけど。
Hmm. Kır orayı, geç oradan. yirmi dört saat gözlenecek. Değişiklikleri haber edin. Her on dakikada bir. Ee, burası test şeyi gibi bir yer herhalde. Hmm, laboratuvar tarzı. Denekler var. Denekler üstünde test mi yapıyorlar bunlar? Şurada bir ağ çıktı ama. Ha, o şey değil mi? Onu, ondan başka bir şey yok. Neyse buradan gidelim. Sus kız. Allah Allah. Kızım sus. Hayret bir şey ya. Zır zır ağlı. Bir tane ağla vermişler yanıma. Hayret bir şey. Elimizde bıçakla gidiyoruz bakalım.
この下をくぐれば進めそう。モイラ、手を貸して。
Moira. Şşş. Kime diyorum? Her şeye A ile yapıyoruz. Ne güzel la.
行って。
Hadi git, hadi git. Gittin mi?
いいよ。
Crouch. Tamam, biz de eğildik. Vallahi billahi yani. Neredeyse o üzerimizi devrili verecekti.
下がって。
Git. Kızım yardım etsene. Bu hiç. Anam anam anam, o neydi be? O neydi be? La oğlum lan. Aklımı aldın. Aklımı aldın. O neydi lan öyle? Ne oluyor lan? O kime da saldırıyor?
なの今のクレ
わからないわ。
Yani neredeyse hani. Orada bir şey var mı? Yok herhalde ya. Şuradan gideceğiz. Ne oluyor lan? Kim bağırıyor?
ア。あの人殺されちゃうよ。
行 くわよ、早く。
Nerede lan o?
Hemen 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 alalım onu, hemen alalım. Nereye gitti o? Buradan değil herhalde. Ee, aa, keşke acele etmeseydik ya. Neyse. <clears throat> Partnerimizi iyileştiremiyoruz mu? Yok mu öyle bir şey? Nerede lan o? Ya ne bağırıyorsun arkamdan? De o da deli gibi arkamdan bağırıyor ya. Allah Allah. Manyak mısın? Gerizekalı mısın? Açalım burayı da.
ジーナ。
Ana. Ne oldu Cina'ya? Lan.
怖い獣の目。この人知り合い？
Cina ne oldu?
ええ、テラセイブの仲間よ。
TerraSave'in şeyiymiş.
なぜこんなことに。
Kim böyle bir şey yapar diyor.
風の音が聞こえる。ここが出口かも。
ジーナはこの先 へ行こうとし。
Hmm, rüzgarı oradan duyuyorum diyor. Ee, büyük bir ihtimal çıkışı orada diyor da şu tarafımı söylüyor. Peki burada ne var? Buraya geldiğine göre burayı da açmam. Ha. Experiment Block K. Ha, tamam, mecburen oradan gideceğiz ya, başka gidecek yer yok.
何これ。
モイラ、
Tut beni, tut.
もう少し。
Lan! Lan!
最悪。
Hiç oldu mu? Hiç oldu mu? Ha? Ha, kapı açıldı. Recover the key, key diyor da. Buradan pek recover yapamayacağız. <clears throat> Mecburen buradan iniyoruz aşağı. İnelim aşağı. <clears throat> Gene bir yerden çıkacak o. Kesin bir yerden çıkacak. <clears throat> Burada alınacak bir şeyler de yok. Böyle bomboş odalar yap. Oradan yürü. Heh, şurada bir şey var. Safir. Alalım safiri. Aldık safiri. Başka bir şey yok mu? Şurada bir şey yok mu? Oyunda şey çok güzel ya. Ya, o çok hoşuma gitti benim. Şimdi şu anda kız şey tutuyor, feneri tutuyor. Ben ben elimde bıçak, onun elinde fener. Yani aynı anda feneri tutup um, kesip biçmiyorum. Gerçi Resident Evil serisinde biliyorsunuz göğsüne takıyordu ışığı. Resident Evil'da da Silent Hill'de de aynıdır. Göğsüne takar ışığı.
やっと着いたわ。鍵はあそこね。
E yani mantıken o. Hani
ここ最悪な匂い。
bura kokuyor diyor. Yani kokar tabi, şuna bak, her yerde ceset mi artık? O ne? Kapıyı kırmaya çalışıyor lan biri. Aman oğlum hemen hemen alalım.
鍵がないわ。
Kızım daha doğrusu, oğlum diyorum.
それ本気で使う気？
こういう状況だからね。
やだな、銃は。
落ちた拍子に鍵がどこかに行ったみたいね。暗くて 見えない。
Ha, daha anahtarı bulamadık.
照らして。
Ee, karakteri değiştirebiliyoruz. Oo iyi. Ee, anahtarı bulamadım diyor. Herhangi bir yere düşmüş olabilir diyor. Um, karanlıkta parlar diyor. Turn the light on off diyor. Şöyle açıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle yapalım. Bakalım çevreye. Aa, bu şekilde mi bulacağız anahtarı? Oradan düştüyse
落ちる途中で引っかかったのかしら。
şuraya düşmüştür ya. Düştüyse. Başka nereye düşebilir ki? Şimdi adam buraya düştü. Ee, o zaman şöyle bir yerde mi takılı kaldı?
クレア、鍵があった。
Aynen. Aynen oraya bir yere takılı kaldı.
あ れは届かないわね。撃ち落としてみる。
Şimdi. Ateş et. O da şeyin içine düşüyormuş, suyun içine. Ne güzel olur lan. Ha. Aha. Lan. Aa, bırak lan. Bırak. Bırak.
Bir tane daha mı var lan?
勝てないよ、逃げよ
Anam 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 anam.
モイラ、上がって、早く。
Kaç kızım kaç. Lan beni niye arkada bırakıyorsun? Aa! Neyse yapay zeka en azından. Lan. Abi bırak lan. Bırak lan. Tırman o kızım tırman. Lan arkamdan tırmanıyor mu? Allah arkamdan tırmanıyor.
とにかく上に戻りましょう。
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Şuradan dur. Bu değil. Şunu kullan. Evet diyor. E, hangi kapı kapalıydı lan?